Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam haftada bir Uhud kabristanını ziyarete gidiyormuş. Uhud kabristanını. Ölülere Fatiha gitmez, ölülere Yasin gitmez, ölülere iyilik gitmez, ölülere hayri hasenat gitmez diyen vicdansızlar. Sen mi götürüyorsun? Sen kabrin altını bilmezsin ki. Götüren Allah, sana ne? Bu kadar yapılan iyilikler, imaratlar, camiler, medreseler, hayırlar, hasenatlar çöpe mi gitti şimdi? He? Bu nasıl bir vicdansızlık ya? İnsanları toplumdan, içtimai hayattan, cemaat hayatından, manevi birlik ve beraberlikten, iştirakten uzaklaştırmak için hile içinde hile, hurda içinde hurda maalesef. bin beş yüz yıldan beri ekseriyetin ittifak ettiği, hem kitapta hem sünnette hem icmada hem de kıyasta olan, oradan da hayata intikal etmiş, hayata geçmiş meseleleri bugün rencide etmeye çalışıyorlar, tenkit etmeye çalışıyorlar. Bunların her biri mazideki bazı sakat arızalı meslek, mezhep ve meşreplerin bize uzantılarıdır. Onların gücü yetmedi, bunların gücü yetmez ama karıştıracaklar. Biz uyanık olacağız, biz müteyakkız olacağız. Çünkü düşman durmayacak ki muhatap da güçlensin.